Manisa'nın Saruhanlı ilçesinde mevcut belediye başkanı ve CHP'nin belediye başkan adayı Zeki Bilgin'le meclis üyeleri aday listesi süresi içinde teslim edilmediği gerekçesiyle ilçe seçim kurulu tarafından kabul edilmedi. Saruhanlı İlçe Seçim Kurulu bazı siyasi parti temsilcilerinin CHP'nin belediye başkanı ve meclis üyesi adayları listesinin süresinde teslim edilmemesi nedeniyle reddedilmesi talebiyle toplandı. Toplantıda yapılan oylama sonucu CHP'nin aday listesinin süresi içinde teslim edilmediği gerekçesiyle kabul edilmemesine karar verildi. Mevcut belediye başkanı ve CHP'nin belediye başkanı adayı olan Zeki Bilgin'le meclis üyesi adaylarının yer aldığı listenin dün saat 17'ye kadar teslim edilmesi gerekirken saat 17.08'de teslim tutanağına geçirildiği öğrenildi. Kararla ilgili İl Seçim Kurulu'na itiraz edilebileceği belirtilirken CHP kanadından hem il ve ilçe hem de Başkan Bilgin açıklama yapmaktan kaçındı. İlçe Seçim Kurulu'ndaki toplantı ile ilgili değerlendirmelerde bulunan İYİ Parti İl Başkanı Zafer İksir, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapacağı itiraz neticesinde İl Seçim Kurulu kesin kararı verecek. Devamında da Yüksek Seçim Kurulu'na tahmin ediyorum bu kararı verecektir. Ama bugün itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Adayı ve meclis adayı çıkaramıyor. Vatana millete hayırlı olsun. Zaten 5'i 17.08'de bu belediye başkan adayı ve meclis üyesi listesini verdiklerine dair geldiklerinde kendi kabul beyanları var. Tutanaklardan herhalde Cumhuriyet Halk Partisi ilçe teşkilatının haberi yok. Orada tutanağın içerisinde kendileri belediye başkan adayı ve meclis üyesi adaylarını geç getirdiklerine dair altında ilgilisinin imzası var. Dolayısıyla orada elektrik kesintisiyle ilgili tutanakta herhangi bir bilgi ve yazışmada yok dedi.